Amına koyayım. Al işte. Kurt senin parmağını sik. Heh. Günaydın. Kurt senin parmağını sik. Heh. Günaydın. Ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Saat sabah 4.30. İlk vlogumuzu çekeceğiz. Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Bugün 4.30'da uyanmamın tek sebebi uyumamam. Bunu da söyleyeyim. Uyumadığımdan dolayı saat sabah 4.30'da kalktım. Kalkmadım daha doğrusu. 4.30'da uyandım diye size kolpa atıyorum. Hiçbir olay yok. Ya ben ne anlatıyorum? Her neyse. Saat sabah 4.30. Şimdi güne güzel bir kahveyle başlayıp kardiyoya çıkacağız. Beni kimse tanımıyor. Hiç kendimi de tanıtmayacağım. Öyle yani. Bu kadar. Saat sabah 4.30. Şimdi güzel bir üstümüzü giyineceğiz. Bir kahve yapacağız. Bir şey yaparız artık sonrasında. Kahvemizi içeriz. Sabah kardiyoya çıkarız. Amacımız çıtırdan 5-6K adım. Definasyondayız. Eve gelince öğünlerimizi hazırlayacağız. Öğünlerimi hazırlayacağım. Pirincim var. Yumurtam var. Tavuğum var. Pirincim var. Bu kadar. Okul var. Okuldan sonra idmana geçeceğiz. İdmanı falan çekeceğiz. Her şeyi çekeceğiz. Okul günleri, okul günü vlog çekmeyi düşün. Okul varken vlog çekmeyi düşünen ben de ne kadar zekiyim. Amına koyayım. Böyle cümleyi. Bu kadar. Her neyse. Biz vlogumuza başlayalım. Saat bu arada 4.30. Harbi onu da göstereyim. Nerede? Belli oluyorsa olmuyor. Olmuyorsa pek de değil. Hadi bakalım geçelim. Burada hiçbir şey yok. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle şunu sabitlesem aslında. Şimdi şunun içinde kahvemiz var. Şöyle göstereyim. Nescafe Gold. Nescafe Gold kullanıyorum sabah. Kardiyoya çıkmadan önce genelde o hafta içleri yapmıyorum. Okul olduğu zaman kardiyoyu.
Ama bugün 15 tatilde eşek gibi uyku düzenim bozulduğundan dolayı kardiyoya çıktım. Çıkacağım yani, uyku düzenim bozuldu. Uyuyamadım. Ben de kardiyoya çıkmaya karar verdim. Karar kıldım. Burada koyduğum şey de ne diye soracak mısınız? Hiçbir fikrim yok. Sormazsınız büyük ihtimal. Ananı satayım, düştü. Şunlar. Bu kullandığım, bu attığım şey kiraz sapı. Kiraz sapı ne işe yarıyor diye soracak olursanız çok mantıklı bir soru olur çünkü. Kiraz sapı vücudun bağışıklık sistemini, metabolizmasını vesaire vesaire düzene sokuyor. Bağırsakları düzene sokuyor. Bağırsakları düzene sokmaktan kastım yani bağırsaklarınızı biraz daha rahatlatıyor diyebilirim. Aynı zamanda diyet döneminizde, yani daha doğrusu definasyon döneminizde ki diyet her dönem yapılmalıdır. Cut'ta da bulk'ta da. Definasyon dönemlerinizde, cut dönemlerinizde kiraz sapı kullanmanız vücudunuzdaki fazla ödem ve suyu daha hızlı bir şekilde vücuttan atmanıza fayda sağlar. Son 1,5-2 haftadır neredeyse her gün cheat yaptık. Ya 1,5 haftadır, bu 5 günden önceki son 1,5 haftadır falan her gün neredeyse cheat yaptık Erdem'le beraber. Ki başkaları da vardı. Ondan dolayı sağlam bir definasyona girmeyi kararı aldık. Zaten definasyondaydım da biraz boku çıktı. Yapacak bir şey yok. Burada dediğim gibi kiraz sapımız var. Kardiyo öncesi aç karnına kiraz sapını kullanacaksanız aç karnına kullanmanızı tavsiye ederim. Burada da kahve var. Dümdüz yani. Şöyle Nescafe Gold. Kardiyo öncesi bağışıklık sistemi hızlansın. Bağışıklık sistemi hızlansın diyor. Bağırsaklar hızlansın. Daha hızlı çalışsın. Daha çok terleyeyim. Vesaire vesaire. Sirke de kullanabilirsiniz. İnan fark etmez, ikisini de bir anda. Benim şu an çok uykum var. Kafein sağlıklı bir şey değil. Çok fazla kafein tüketmeyin. Kafein gerçekten sağlıklı bir şey değil. Kullanışınıza göre. Benimki gibi fazla kullanıyorsanız yani çok, aslında ben de çok kullanmıyorum da böyle aman aman da yani yine de normal bir insana göre çok kullanıyorum diyebilirim. Kafein çok fazla dozajın, yani dozajından, günlük dozajından kastım günlük bir insanın alması gereken kafein miktarından fazla alırsanız bu sağlıksız olur. Ki ben öyle yapıyorum ama sağlıksız, bunu biliyorum. Yapacak bir şey yok. Uykum var. Şimdi kahveyi yapacağım. Kardiyoya çıkacağım.
Suyun demlenmesini, suyun kaynamasını bekliyorum. Kiraz sapını biraz demlemeye bırakacağım. O anda kahveyi içeceğim. Kardiyoya çıkacağım. Dediğim gibi 10.000 adım. 10.000 değil ya. Günlük 10.000 diyeyim. Şu an dışarı çıktığımda 5.000 6.000 adım bir kardiyovasküler şekilde bir 5.000 adım minimum 5.000 adım atma gibi bir şeyim var. Nasıl desem. Hedefim var. 5000 adım atmayı ve hedefim var. Bakacağız. Atıp bakacağız değil. 5000 adım atıp geleceğim. Duşumu alacağım. Yemeğimi hazırlayacağım. Pirinç mirinçtir, odur budur şudur. Oo, sonra okula gideceğim. Okuldan sonra idman var. Orada idmanı çekeceğim. Öğünleri çekmeye çalışacağım elimden geldiği sürece. İdmanı çekeceğim. Öğünleri çekeceğim. Bugün sırt günümüz. Sırt çekiş. Sırt, biceps, arka omuz. Ben omuz gününe koymuyorum arka omuzu. Sırt gününe koyuyorum. Arka omuz. Bunlar var. Bunları göstereceğim size. İzleteceğim. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah sizin için, umarım sizin için keyifli bir video olur. Öyle ümit ediyorum elimden geldiği sürece. Elimden geldiğince size eğlenceli bir video çıkarmaya çalışacağım. Bu kadar. Diyeceğim başka bir şey yok. Kardiyoya çıktığımda zaten görürsünüz. Kardiyo bitti. Şimdi biraz oturayım dedim. Soluklanayım. Şöyle kaç adım atmışız onu da göstereyim bir dakika. Bak. Odakla. 4975 adım, 155 kalori. Şimdi ben buna şeyden baktığım zaman, telefondan baktığım zaman 5600 adım, 313 kalori falan gösteriyor. Ya bunda bir sıkıntı var. Ya ben çözemedim de saate daha çok güveniyorum. Nabzı falan da ölçüyor tam olarak. Yani ondan dolayı bilemedim. Adım konusunda belki telefon, belki saat doğrudur. Saati çünkü çıkarken taktım. Ama yüksek ihtimal adım konusunda telefon doğru. Bilemiyorum. Eve geçeceğim birazdan, öğünleri hazırlayacağım şimdi. Şimdi eve geldim. Yemekleri pişiriyorum. Öğünleri hazırlıyorum. Burada pişmekte olan kaç? 400 gram çiğ, yani piştiği zaman 300'e tekabül ediyor. Burada da 200 gram çiğ pirinç var. Bunun kaça tekabül ettiğini bilmiyorum. Burada ama 400 gram çiğ tavuk var. Piştiği zaman 300'e tekabül ediyor. Yani 300 gram pişmiş tavuk olacak. Burada da 200 gram çiğ pirinç var pişmekte olan şu an. Güncel olarak öğünlerimiz böyle. Bir de bunun birazını yiyeceğim. Birazını da iki öğüne böleceğim. Birazını şimdi yiyeceğim pirincin.
Onun yanına yumurta yapacağım. Yumurtayla beraber yiyeceğim pirinci. Bir kısmını. Şimdi duşa gireceğim. Yemeği yerken de zaten çekerim herhalde. Burger'e geldik.
Buranın abi.
Kahve içiyoruz. İdmana geçeceğiz.
Vuruldular bana.
Öyle.
Berber tıraşı yaptık diye amına koyayım.
Bir şey yok. Burger'de biraz sohbet, muhabbet. O kadar.
Şey.
Floating underwater, ever changing picture hours out from light in tune with all our dreams. The ocean takes me into watch you shaking, watch you wave your powers, tempt with hours of pleasure. Take me one more time, take me one more way, take me one last ride. I'm out of my head tonight.
Cruising through the city after hours,
With me fusing all our powers here's to all. Take me one more time. Take me one more way. Take me for one last ride. I'm out of my
Evet. Bugün hayatımda çektiğim ilk vlogtu. Fazla bir şey diyemeyeceğim. Fazla bir söz. Yani umarım eğlenceli olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. İlk defa vlog çektim. Elbet kötü yerler vardır. Daha bakmadım ben de zaten. Yani elbet kötü yerler vardır. Bugünkü idmanımızı attık. Sırt biceps, sırt biceps diyorum. Sırt. Sadece sırt. Sonra öğünlerimizi yedik. Öğünleri çekemedim. Unuttum ve şarjım yoktu. Ondan dolayı öğünleri çekemedim. Sadece idman kesitleri var. Şimdi gün son öğünü olan protein tozunu içiyorum. Bunu da içip yatışa geçeceğim saat 10. Sonrasında yatacağım. Yani fazla diyeceğim bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle aman aman da konuşacak bir şeyim yok. Dediğim gibi. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Onun dışında diyecek fazla şeyim yok. Teşekkürler beni izlediğiniz için.
Running away is easy.
Kendinize iyi bakın.
It's the living that's hard. And loving you was easy.